Otizmle ilgili bize nasıl bilgiler verebilirsiniz?
Bir klasik yönü var, bir de insanların anlamadığı klasik olmayan yönü var. Nasıl klasik yönü var? Otizm bir kere, hani diyorlar ya çağın hastalığı, ne oldu işte. Aslında kanser çağın hastalığı mesela. Mesela bugüne kadar baktığımız zaman son yüz senede hiç kanser artmadı. Aynı. Şizofreni artmadı ama otizm artıyor. Otizm ne biliyor musun? Otizm esasında bir gariplik var bir yerde. Kelime anlamı esasında kendi dünyasında bir insan var. Şu anda tam olarak çocukların ve insanların da kendi bir dünyası var. Nasıl yani? Şimdi çocuklara bakıyorsunuz. Elinde bir cep telefonu var. Onun içinde bir dünya kurmuş. Ve o dünyanın dışına çıkamıyor. Ne demek bu? Sen çocuğa şunu diyorsun. Büyük bir insan düşün. Diyorsun ki kardeşim otuz yaşında otistik var mı? Var şu anda. yirmi yaşında da var. Diyorsun ki dünya farklı bir yer. Koskoca bir evren burası. Burası bir gezegen. Güneşin etrafında dönüyor gibi laflar etsem. Ben o çocuğu etkilemiyorum artık. Yani çocuk şunu düşünemiyor. Ya doğru söylüyor ya, burası bir gezegen. Ne cep telefonu? Yani bir anlık bile olsa başka insanlar var. Bir şeyler var dünyada. Daha büyük galaksiler var. Ha biz çok farklı bir yerdeyiz demiyor. Siz bunu anlattığınız zaman hiç umurunda değil. Çünkü bunu algılamıyor beyni. Hala o küçük, o saçma sapan dünyası içinde kalıyor. Bu işte otizm.